Evet arkadaşlar, e, polinomlara kaldığımız yerden devam edelim. E, sorular çözmeye devam edelim. E, buna benzer bir soru çıktı e, sınavda. Hatta aynısı diyebilirim. E, şöyle soruyu okuyayım sizin için. Px en büyük dereceli terimin katsayısı bir, yani baş katsayısı bir. İkinci dereceden bir polinom. Kökleri P sıfır ile P eksi bir. Polinomun kökleri P sıfır ile P eksi bir. Öncelikle polinomun köklerini bulalım. Ya da öncelikle polinomu bir oluşturalım. Mesela baş katsayısı bir olduğu için Px'i şöyle yazalım. Px eşittir baş katsayısı bir. Diğerlerini bilmiyoruz, diğer katsayıları. O yüzden ax artı b diyelim. İkinci dereceden bir polinomu yazdık. Kökleri P sıfır ile P eksi bir. Önce şu köklerini bulalım. Yani x yerine sıfır yazdığınızda P sıfır ne olur? Eşittir B. Bir kökü bu. Diğer kökü de x yerine eksi bir yazdığımda oluşacak değer. Eksi bir yazdığımda diğer kökü de bu. Hatırlayın ikinci dereceden denklemlere kökler toplamı, kökler çarpımı, bundan faydalanacağız. Önce kökler toplamından faydalanalım. Köklerden biri bu, diğer kökü de şu. Bunların toplamı, kökler toplamı. Denklem üzerinden nasıl buluyorduk kökler toplamını? Eksi b bölü iki a formülü, hatırlayın. Ax kare artı bx artı c şeklinde ikinci dereceden bir denklem olduğunda bunun kökler toplamı x bir artı x iki eksi b bölü a formülünden bulabiliyorduk. Burada da eksi b bölü a formülünden bulabiliriz. Yani eksi a bölü birden. Şuradan eksi a'lar gider. iki b artı biri de karşı tarafa atsın. Eksi bir diye geçti. B eşittir eksi bir bölü iki. Şimdi kökler çarpımından faydalanalım. Kökler çarpımı o da c bölü a'ydı. Hatırlayın. Denklemde c bölü a b bölü bir olur. Şu b'ler de gider. B'yi ne bulmuştuk burada? Eksi bir bölü iki yerine yazalım. Bu da sıfıra eşit. A buradan ne olur? Yani şunları toplayıp karşı tarafa atarsanız A eşittir bir bölü iki. O zaman Px polinomu ne olur? Yerine yazarsak x kare a'yı bir bölü iki bulmuştuk. bir bölü iki çarpı x eksi bir bölü iki. Bu şekilde bir polinommuş. Buradan artık bize her şeyi sorabilir. P beş, P on artık neyi sormak istiyorsa oradan sorabilir.
Şimdi geçelim diğer e, soru tipine. E, bu soru tipinde de polinomu sıfır yapan değerler verilmiş. Mesela p eksi iki, p bir ve p dört. E, kaçıncı dereceden bir polinom? Üçüncü dereceden bir polinom. E, baş katsayısı bir. İşimizi kolaylaştırır bu. Yani ekstradan bir katsayı bulmak zorunda kalmayız. Sabit terimi soruyor bize. Sabit terimi nedir diye soruyor. Şimdi baş katsayısı bir ise yazmaya gerek yok. Ee, köklerden bir tanesi eksi iki. Nereden anladık? Çünkü sıfır eşit. Diğer kök bir olduğu için x eksi bir. Diğer kök dört olduğu için x eksi dört. Yani dört yazdığımda yerine sıfır gelecek. bir yazdığımda sıfır. Eksi iki yazdığımda sıfır. Px'i oluşturduk. Px bu. O zaman sabit terimi ne olur? Sabit terimi nasıl buluyorduk? Hatırlayın. X yerine evet sıfır yazılır. sıfır yazarsak sabit terimi sekiz. İsterseniz dağıtıp açın, oradan da bulabilirsiniz. Ama çok uzar o. Şimdi e, burada baş katsayı vermişti bir olarak ve üçüncü dereceden bir polinom. Ama burada sadece üçüncü dereceden bir polinom. Başka bir bilgi yok. E, yani baş katsayısı hakkında bir bilgi yok. O yüzden onu A diye alabiliriz. Bir bilgi daha var. Bak her seferinde bir yazdığımda beş gelmiş. iki yazdığımda beş, eksi üç yazdığımda beş. Şöyle bir polinom olabilir bu. Yine kök gibi düşünün bunu. Baş katsayı belirtmediği için burada baş katsayısı A olsun. Bunları bir kök gibi düşünün önce. B, e, artı beş nereden geliyor? Bakın bir yazdığımda sıfır olur burası, beş olur. iki yazdığımda şundan dolayı sıfır olur, beş olur. Eksi üç yazdığımda şu çarpandan dolayı sıfır olur ve beş olur. Yani bu şekilde yazabiliriz. Sadece A'yı bulmam gerekecek. O da şu bilgide. X yerine eksi bir yazın, on yediye eşitleyin ve A'yı bulun. Yazalım. Eksi bir yazıp on yediye eşitleyelim. Burası kaç olur? Ee, altı, on iki A artı beş eşittir on yedi. A buradan bir olur. A'yı bir bulduk. A'yı bir bulduk. P üçü soruyor. P üç de artık size kalsın. Onu da yerine yazıp bulun.
Yani şurada yerine yazarsanız P üçü bulursunuz. Şimdi diğer soruya geçelim. Ee, buna benzer bir soru Ö S Y M'de çıkmış diyebiliriz. Geçen sene çıktı sanırsam. Ama bunun değişiği, sözel hali o şekilli bir soruydu. Şimdi burada baş katsayısı bir. Yine işimiz kolay. Dördüncü dereceden, yani dört farklı kökü var. dört farklı kökü varsa dört farklı çarpanı var demektir. Yani şunun gibi dört tane, şunun gibi dört tane çarpanı var. Şimdi iki tane kökü e, evet e, soruyu eksik yazdım. E, soruda şu bilgiler de var. Köklerinden biri, bunu soruya ekleyebilirsiniz. Diğer kökü de, bunlar soruda olması gerekiyordu. Soruya eklemeyi unutmuşum. E, köklerinden biri eksi dört ve üç. E, diğer iki kökünü soruyor. O zaman şöyle bir polinom yapabiliriz. Köklerinden biri eksi dört ise şöyle x artı dört yazmak zorundayım. Köklerinden biri üç ise sıfır gelmesi için x eksi üç yazmak zorundayım. Diğer iki kökünü bilmediğim için a ve b olsun bu şekilde. Ve baş katsayısı bir olduğu için buraya herhangi bir sayı yazmaya gerek yok. Ve sabit terimi kaç? otuz altı. Yani P sıfır eşittir otuz altı. P sıfır otuz altı. Yerine yazalım. dört çarpı eksi üç sıfır yazdım A, sıfır yazdım B eşittir otuz altı. Eksi on iki olur burası. A çarpı B eşittir. Sadeleştirirseniz eksi üç. Şimdi eksi dört ile üç arasında olacak dedik ve kökleri farklı tam sayı. Kim olabilir onlar? Bence üç olamaz. üç çarpı eksi bir olamaz. Ee, bir çarpı eksi üçtür. Ve bu aralıkta yer alıyor. Yani köklerinden biri eksi üç, diğeri de birdir. Bulduk onu. Başka da bir şey olamaz. Şimdi burada da bir polinomu başka bir polinomla çarpıp başka bir polinom elde edilmiş. Burada bize P ikiyi soruyor. Şimdi P ikiyi bulmam için önce benim P x'i bulmam gerekiyor. Ama ona gerek yok. A ve B'yi bulursam P ikiye de ulaşırım. Nasıl bulacağım peki A ve B'yi? X kare eksi bire bakacağız. Şimdi x, x, x kare eksi bire bakarsak bunu sıfır yapan değerler var mı? Var. Kim o? bir ve eksi bir. Şimdi önce bir yazalım. Önce e, birden başlayalım. Şuraya bir yazarsanız sıfır olur. X kare bir yazarsanız sıfır olur. Buraya da yazalım biri. Çünkü bir yerde x yerine bir şey yazıyorsanız bütün eşitlikte yazmak zorundasınız.
Şuradan e, b eksi a e, dört olur. Karşı tarafa atarsak eksi dört. Bir de eksi bir yazalım. Eksi bir yazarsak yine sıfır olur. Eksi bir yazarsak şurası eksi bir oldu. Eksi bir yazarsak yine eksi a olur. Eksi bir yazarsak eksi b artı üç. Şunu da eksi a eksi b eşittir. Şu eksi iki yapar, at karşı tarafa. Eksi iki olur. Taraf tarafa toplayın. Eksi iki a eşittir. Eksi altı olur. A eşittir üç. B kaç olur? A üç ise B eşittir eksi bir. Şimdi A'yı ve B'yi bulduk. B, A üçtü, B eksi bir'di. P ikiyi soruyor. Şurada x gördüğünüz yere iki yazarsanız, yani x gördüğünüz yere iki yazarsanız A'yı B'yi bulduk zaten. P ikiyi bulmuş olursunuz. Onu da size bırakayım. Yani sadece x yerine iki yazacaksınız. A'yı B'yi nasıl bulduğumuzu anladınız. Şimdi başka bir konumuza geçelim polinomlar içinde. Polinomda çarpma. Aslında bildiğiniz şey matematikte dağıtarak çarpma. Yani bir polinomu başka bir polinomun üzerine dağıtarak çarpma. Şimdi şurada ikinci dereceden bir polinom bir de üçüncü dereceden bir polinom çarpılmış. Şu şekilde bir eşitlik var. E bunun derecesi dörtten küçük. Yani dört olamaz. üç, iki, bir olur artık her neyse. Şimdi demek ki e, şuradan dördüncü derece beşinci derece terimler elde edeceğim. Şimdi beşinci derece terimi ben nasıl elde ederim? Şurada beşinci derece terimi şunla şunu çarparsanız beşinci derece terimi elde etmiş olursunuz. Yani şunu. Çünkü sağ taraftaki eşit, sağ taraf sol tarafa eşit olmak zorunda. A buradan ne olur? bir. Şimdi x üzeri dördü elde edeceğim. Onu da nasıl elde ederim? Şuradan ve şuradan. Bir tane buradan, bir tane buradan alacağım. Hangi ikili? Sadece şu ikisi oluyor. Bakın. Sadece şu ikisi. Başka da olmuyor. Yani diğerlerine bakalım. Yok. Şu ikisini çarparsak o da b üzeri x üzeri dörtlü terim eşit olmak zorunda. E B buradan üç olur. Toplamları da dört. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim sorularımıza. Şimdi e, polinomlarda çarpma demiştik en son. Şimdi çarpma, şimdi şurada e, birkaç tane terim çarpılmış ve şuna eşit olduğu söylüyor. Buna göre A, B, D ne olur? Bu soru yani uzun uzun yoldan bulunabilir. Yani şunu dağıtırsınız. Burayı böyle açarsınız. Açtıktan sonra işte küplü terim küplü terim eşit olur. Kareli terim kareli terim eşit olur. Bu şekilde bulabilirsiniz. Ama ben daha kısa bir yoldan çözmeyi deneyeceğim. Bakın sabit terim kaç burada?
Değil mi? iki. Şimdi buradan sabit terim ben nasıl getirebilirim? Şöyle getirebilirim. iki, eksi bir ve b. Şimdi bu sabit terimleri çarptığımızda şu sabit terime ulaşırsınız. iki çarpı eksi bir çarpı b şuradaki sabit terime eşit olacak. Yani polinom eşitliği bu. Yani sabit terimler sabit terimlere, x kareli terimler x kareli terimlere, bu şekilde, bu mantık bu. B buradan eksi bir olur. Bu birincisi. Şuraya bir bakın. En büyük dereceli terim x küp değil mi? Bunun katsayısı ne? dört. O zaman bu polinomun derecesi, baş katsayısı ne? dört. Baş katsayı. Baş katsayı. Yani bunların çarpımı ne olacak? dört. Yani A buradan kaç çıktı? dört. A'yı da bulduk. D'yi nasıl bulabilirim? Şurada x eksi bir çarpanı var. Hemen x yerine bir yazın. bir yazdığınızda burası ne olur? sıfır olur değil mi? Şuraya bir yazarsanız, şuraya bir yazdık, sıfır olur. Şundan dolayı, x eksi bir çarpanından dolayı bir yaz, dört eksi d artı üç artı iki. dokuz. D buradan dokuz olur. Evet, bunların toplamını soruyor bize. A'yı dört bulduk, B'yi eksi bir bulduk, D'yi de dokuz bulduk. Toplarsak on iki olur. Şimdi e, polinomlarda bölmeye geçelim. E, bölme, bildiğiniz bölme algoritmasından faydalanacağız. Bir sadece şu, tek farkı şu, birazdan anlatacağım. E, bir P X polinomu başka bir Q X polinomu böldüğümde e, bu e, bölen, pardon bu bölen, bu bölüm, bu da kalan. Şimdi bölme algoritmasını hatırlayın. E, bölünen eşittir. Bunu bölünen diyelim. Bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan. Bu birincisi. İkincisi de şu. Kalanın derecesi her zaman bölenin derecesinden küçük olmak zorunda. Yani siz mesela x küplü bir ifadeyi böldüğünüzde kalan maksimum ikinci dereceden olabilir. Yani bir de olabilir, sıfır da olabilir. Ama üçü geçemez. Mesela x üzeri dörtlü bir terime böldüğünüzde kalan maksimum üç olabilir, iki olabilir, sıfır olabilir ama dört olamaz ve üstü olamaz. Şimdi şöyle bir polinom başka bir polinoma bölelim. Bu çoğu zaman işe yarıyor. Yani kurtarıyor, kurtarıcı. Yani Ö S Y M böyle bir soru sormaz. Yani sadece sorularda bir kurtarıcı. Nasıl bölüyorduk? Bunun adı bakkal bölmesi. Benzetme yoluyla böleceğiz. Mesela şöyle. X küp var. Burada x kare var. Ben x kareyi neyle çarparsam x küpü elde ederim. Tabii ki x ile çarparsam ve tek tek çarpalım.
Sonra bildiğimiz bölme işlemini çıkarma işlemi yapacağız. Şunu çıkaralım. Bu artı olur eksiyle çarparsak. Şunlar gitti, değil mi? Eksi üç x kare artı iki x olur. Şu artı oldu. Şimdi x kare buna benzeteceğim. En büyük dereceyi en büyük dereceye benzeteceğim. Ne ile çarparsam eksi üç x kare olur. Eksi üç ile çarparsam hepsini çarptık böyle. Çıkarttığımda şu artı bu da eksi olur. Şunlar gitti. iki x eksi üç olur. Bu bölüm, bu da kalan. Şimdi e, bir polinomu x eksi bir ile bölümden kalanı soruyor. Hangi polinomun? Şu polinom. Şöyle yapın. Px artı ikiyi x eksi bire bölelim. Bize kalanı soruyor. Şimdi birinci dereceden böldüğümüz için kalan ne olur? sıfır olur. Yani sıfırıncı dereceden bir polinom. O da sabit bir sayı. Yani kalan b gibi, k gibi bir sabit bir sayı. Bunun bir önemi yok. Şimdi bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Şimdi sadece kalanı sorduğu için şu ifadeyi sıfır yapan değer ne olabilir sizce? Burada görülüyor. X yerine bir yazarsanız bundan kurtulmuş oluruz. Yani P üç kime eşitmiş? Direkt kalana eşitmiş. Yani P üçü nereden bulacağım? Burada. Yani x yerine iki yazarsanız P üçü bulursunuz. Yazalım. dört eksi dört artı üç. P üç kaç oldu? üç oldu. Demek kalan üçmüş. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bunun bir kısa yolu var. Mesela x eksi bir ile bölümden kalanı soruyor ya. Bunu sıfıra eşitleyin. Neden? Çünkü burayı sıfır yapan değeri bul- bulmamız için sıfıra eşitleyip x yerine bir yazabilirsiniz. Burada da aynı mantığı yapacağız. X kare eksi bire böleceğiz ya. X kare eksi biri sıfıra eşitleyin. X kare gördüğünüz yere bir yazın. Sakın x gördüğünüz yere bir ya da eksi bir yazmaya çalışmayın. Sadece x kare gördüğünüz yere bir yazın. Çünkü x'in ne olduğunu bilmiyoruz. Yani reel sayı olmayabilir.
Şimdi burada x kareye tekrar düzen, e, x kareye göre tekrar düzenleyecek olursak şu x üzeri beşi şöyle yazsam galiba bir sakıncası yok değil mi? Şu x küpü de şöyle yazsam. X kare gördüğüm yere bir yazıyordum. Ve bir yazarsam ve buradan x kalır. Buradan eksi üç x kalır. Artı x artı bir. Şunları düzenlersek eksi x artı bir olur. Demek kalan buymuş. Şimdi başka bir sorumuza geçelim. X eksi bir ile bölümünden kalan dörtmüş. Yani bunu sıfıra eşitleyin. X yerine bir yazın. P, Px'te bu kalanı verir. Mesela şunu sıfıra eşitleyin. Eksi iki. Px'te x yerine eksi, eksi iki yazdığımızda kalanı verir. Yani eksi sekiz verir. Şimdi şunu Px'i x kare artı x eksi ikiye böleceğiz. Buna qx diyelim bu sefer. Bakın kalan e, şöyle olmak zorunda. İkinci dereceden bir polinomu bölüyoruz değil mi? O zaman kalan birinci derecede olmak zorunda. Yani maksimum birinci dereceden. Birinci dereceden bir ifade nasıldı? Doğrusal fonksiyonlardan hatırlayın. Ax artı b. Yani ikinci dereceye böldüğüm için kalan böyle olmak zorunda. Yani px eşittir. Yani bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan. Şimdi bunları kullanacağız. Bunları boşa vermemiş. P bir kaça eşit? dörde. O zaman P biri bulalım. Bakın P bir buraya bir yazarsanız sıfır gelir. Şuraya bir yazarsanız sıfır gelir. Buraya yazarsak A artı B kaça eşit? dörde. P ikiye bakalım. Pardon, P eksi ikiye bakalım. Özür dilerim. P eksi iki. Tekrar eksi iki yerine yazdığımda burası sıfır gelecek. Yani yazmaya gerek yok. Eksi iki yazdığımda eksi iki a artı b eşittir. Kalan neydi? Eksi sekiz. Ee, mesela şuradan kimden kurtulalım? Şu altı eksiyle çarparsak, taraf tarafı toplarsak b'ler gitti. üç a eşittir on iki. A eşittir dört. A dört ise B de sıfır. O zaman kalan ne olur? dört x artı sıfır. Yani kalan bu. Evet arkadaşlar, bu konumuzu da burada bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.